bin dokuz yüz on ikide batan Titanic hangi ülkeye ait bir yolcu gemisiydi? A. Amerika Birleşik Devletleri, B. İngiltere, C. Kanada.
Ee, yanlış hatırlamıyorsam Titanic e, İngiltere'den Amerika'ya giden bir gemiydi. E, hatta orada DiCaprio da kendisini kurtarmaya çalışan bir genci oynuyordu. Ancak gemi Amerika'dan İngiltere'ye gelmiş geri mi dönüyordu? <laughs> Yoksa İngiltere'den mi gidiyordu? E, bu konuda net bir fikrim yok.
Aklınızdaki soruyla ilgili cevap filmde var.
Var mı?
Var.
Hmm. Bu gemiyi Tanrı bile batıramaz dedikleri bir sahne hatırlıyorum sanki filmde. Yani İngiltere'ye şu anda daha yakınım. Ee, Kanada'yı hiç gündeme getirmedim. Yani kuzeyden gidiyordu ama Kanada'ya gitmediğini hatırlıyorum sanki. Ee, ben Tufan hocama sormak istiyorum. Biraz son soruda kendime güvenerek <laughs> hareket edeceğim sanırım.
Peki soralım hocamıza.
Evet, Titanic e, yirminci yüzyılın en büyük faciası, gemi facialarından biriydi. bin dokuz yüz on iki yılında gerçekleşti bu olay. Ve ilk seyahati sırasında meydana gelmişti. İşte bu Tanrı bile batıramaz bunu dedikleri de ilk seyahatinde Tanrı'nın gazabına da uğramış oldular. A şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Ben de evet.
Heyecanlılardı ilk seferi olduğu için. Hani filmdeki ipucu.
Evet doğru. Şu anda daha bir e, bir şeyler oturuyor. Aslında İngiltere'den yola çıkan bir sefer ve ilk seferinde de battığı için B İngiltere
Onaylıyor musunuz?
onaylıyorum Pelin Hanım.
Bakalım.